Sevgili öğrenciler merhaba. Bu videomuzda sizlere 4. ünite olan Saf Madde ve Karışımlar ünitesinin 3. bölümü olan Karışımlar ve Karışımları Ayırma Yöntemleri hakkında bilgi vereceğim. Önceki videolarımızda maddeden bahsettik, maddenin özelliklerinden bahsettik. Maddeyi saf madde ve saf olmayan madde yani karışımlar olarak ikiye ayırdık. Saf maddeler hakkında bilgi verdik. Saf maddelerimizi elementler ve bileşikler olarak ikiye ayırdık. Elementler, elementlerin özellikleri, bileşikler, bileşiklerin özellikleri hakkında bilgiler verdik. Bu videomuzda karışımlardan, karışım çeşitlerinden, özelliklerinden ve bu karışımları ayırma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Karışımlar doğadaki maddelerin de hemen hemen hepsi karışım halinde bulunmaktadır. Soluduğumuz hava, içtiğimiz su, toprak, yediğimiz yemek birer karışımdır. Karışım birden çok maddenin kimyasal bağ oluşturmadan bir arada bulunmasıyla meydana gelir. Karışımlar yeni ve saf madde değildir. O zaman karışımları birden fazla maddenin kendi özelliklerini kaybetmeden bir araya gelerek oluşturdukları saf olmayan madde olarak tanımlayabiliriz. Daha önceki slaytımda da söylediğim gibi saf maddeler, elementler ve bileşikler olarak ayırmıştık. Saf olmayan maddelere de karışımlar diyeceğiz. Karışımların özelliklerine baktığımızda 1. Karışımlar birden fazla element ya da bileşiğin kimyasal özellikleri değişmeden fiziksel yöntemlerle bir araya gelmesi sonucu oluşur. 2. Karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmezler. 3. Karışımların sembol ya da formülleri yoktur. Daha önceki videomuzdan da hatırlayacağınız gibi elementlerin sembolleri, bileşiklerin de formülleri vardı. Fakat karışımların sembol ya da formülleri yoktur. 4. Karışımı oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yoktur. Daha önceki videolarımızdan hatırlayacağınız gibi bileşikleri oluştururken elementler arasında belirli bir oran vardı. Fakat karışımlar için karışımı oluşturan maddeler arasında belirli bir oran yoktur. İsteğe bağlı olarak değişkenlik gösterir.
Karışımlar dış görünümlerine göre ikiye ayrılır. Homojen karışımlar ve heterojen karışımlardır. Heterojen karışımlarla başlayalım. Her yerinde aynı özelliği göstermeyen ve dışarıdan bakıldığında karışımı oluşturan maddelerin ayrı ayrı gözlemlendiği karışımlara denir. Şekilde de gördüğünüz gibi karışımlara dışarıdan baktığımızda karışımı oluşturan maddeler fark edilmektedir. Ayrıca karışımı oluşturan maddelerin özelliklerinin kaybolmadığını da gözlemlemiş oluyoruz. Demir tozu ve kükürt tozundan oluşan karışımımızda bakın demir tozları karışımdan sonra da mıknatıs tarafından çekilmeye devam etmiştir. Heterojen karışımlara örnek vermek gerekirse zeytinyağı su, kum su, sis, çerez, toprak ve salata örnek olarak verilebilir. Homojen karışımlarda karışımı oluşturan maddeler karışımın her tarafında eşit oranda bulunuyorsa ve karışıma dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi görünüyorsa bu tip karışımlara homojen karışım veya çözelti denir. Homojen karışım yani çözelti örneklerine bakarsak hava, kolonya, sirke, metal para, çelik, lehim teli, petrol homojen karışım örnekleridir. Baktığımızda karışımın her yerinde aynı özellikler olduğunu görüyoruz. Homojen karışımlara çözelti de denildiği için çözeltiyi oluşturan çözücü ve çözünen olmak üzere iki farklı madde vardır. Çözeltiyi oluşturan maddelerden miktarı çok olana çözücü, ki bu çözücü genellikle sudur, miktarı az olana da çözünen denir. Hemen görselimizde de görüldüğü gibi çözünen şeker, çözücü su, çözünen madde çözücü içerisinde tamamen çözündükten sonra çözelti meydana gelmiş olacaktır. O zaman çözünme kavramını daha detaylı incelememiz gerekir. Çözünen maddenin çözücü içinde gözle görülemeyecek kadar küçük taneciklere ayrılmasına çözünme denir. Hemen bakalım, çay bardağımız içerisinde su var.
Şeker ilave ettiğimizde şekerin tabanda gözlemleyebiliyoruz. Bir süre sonra şekerin suyun her tarafına gözle görünmeyecek şekilde dağıldığını gözlemleyebiliyoruz. Daha yakından baktığımızda tanecik yapısına, birinci bardağımızın tabanında birikmiş şekeri bakın burada kırmızı taneciklerle gösterdik. Fakat ikinci bardağımıza baktığımızda kırmızı taneciklerin mavi tanecikler arasında dağıldığını, her yerine eşit olarak dağıldığını gözlemleyebiliyoruz. Çözelti çeşitlerine baktığımızda çözücünün hali katı, sıvı ve gaz olabilir. Çözücü genellikle sudur demiştik ama çözücü katı, sıvı ve gaz halde bulunabilir. Çözünen madde de katı, sıvı ve gaz halde bulunabilir. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Katı katı çözeltiye alaşım örnek verilebilir. Katı sıvı çözeltiye gümüş içinde civa örnek verilebilir. Katı gaz çözeltiye paladyum içinde hidrojen verilebilir. Sıvı katı çözeltiye su içinde şeker, sıvı sıvı çözeltiye su içinde alkol, sıvı gaz çözeltiye su içinde oksijen örnek verilebilir. Gaz katı çözeltisine azot içinde iyot, gaz sıvı çözeltisine azot içinde su, gaz gaz çözeltisine azot içinde oksijen örnekleri verilebilir. Çözünme hızına etki eden faktörlere bakmamız gerekirse çözünme olayını anlamıştık. Çözünme, çözünen maddenin çözücü içerisinde gözle görülemeyecek şekilde dağılmasıydı. Çözünme olayına etki eden faktörlere baktığımızda birinci sırada sıcaklık geliyor. Çözünme hızı sıcaklık ile doğru orantılıdır. Yani sıcaklık artarsa çözünme hızı da artar. Aynı miktarda iki bardak su aldığımızda suyumuzun biri 20 derece Celsius olsun, diğeri 60 derece Celsius olsun. 60 derece Celsius'taki suyumuz aynı miktardaki şekeri 20 derece Celsius suya göre daha hızlı çözecektir. 2. Çözünme hızını etkileyen faktörlerden bir diğeri ise temas yüzeyidir. Çözünen maddenin temas yüzeyi ile doğru orantılıdır. Yani çözünen maddenin temas yüzeyi artarsa çözünme hızı da artar. Aynı miktarda, aynı sıcaklıkta 2 bardak su aldığımızda birine küp şeker, diğerine toz şeker ilave ettiğimizde toz şeker bulunan bardaktaki su toz şekeri daha hızlı çözecektir. Küp şeker daha geç çözünecektir. 3. Karıştırma. Dışarıdan bir etki yapıldığında tabii ki çözünme hızı değişecektir. Karıştırma bunlardan biridir. Karıştırma ile çözünme hızı doğru orantılıdır. Yani çözeltiyi karıştırmak çözünme hızını arttırıcı bir etkendir. Karışımları oluşturduğumuza göre karışımların fiziksel yöntemlerle bir araya geldiğini ve basit fiziksel yöntemlerle ayrılabildiğinden bahsetmiştik. O zaman ayırma yöntemlerine bir göz atalım. Karışımlar fiziksel yöntemler ile oluşur ve basit fiziksel yöntemlerle kendini oluşturan maddelere de ayrılır. Maddeler kendi özelliklerini kaybetmedikleri için de tekrar tekrar kullanılabilirler. Karışımlar ayrılırken karışımı oluşturan maddelerin türüne, fiziksel haline ve karışımın çeşidine göre farklı yöntemler kullanılır. Karışımı ayırma yöntemlerine göz attığımızda buharlaştırma, yoğunluk farkı, damıtma, eleme, süzme, mıknatısla ayırma karışımı ayırma yöntemlerinden bazılarıdır. Hemen buharlaştırmayla başlayalım. Buharlaştırma karışımı ayırma yöntemlerinden biridir. Fakat buharlaştırma için bir katı sıvı homojen karışım bulunması gerekir. Katı sıvı homojen karışımında sadece katı bileşen elde edilmek istendiğinde buharlaştırma işlemi yapılabilir. Tuzlu su, şekerli su karışımlarının ayrılmasında kullanılan bir yöntemdir. Bakın tuzlu su çözeltisi. Hemen ısı veriyoruz ve buharlaşmanın olduğunu gözlemliyoruz. Buharlaşma oldukça su miktarı azalacaktır kapta ve sonunda geriye kapta sadece tuz kaldığını gözlemliyoruz. Böylelikle karışımı birbirinden ayırmış olduk. Su buharlaşıp gitmiştir fakat tuz kapta kalmıştır. Karışımı ayırma yöntemlerinden bir diğeri ise yoğunluk farkı ile ayırmadır. Biliyoruz ki yoğunluk ayırt edici bir özelliktir. Yoğunlukları farklı olan maddelerin oluşturduğu heterojen karışımlara ayırmada kullanılan yöntemdir. Yoğunlukları farklı olan karışımlar eğer birbiri içerisinde homojen bir görünüm elde edemiyor ise ayırma hunisi yani yoğunluk farkı ile ayırma kullanılacak yöntemlerden biridir.
Zeytinyağı su karışımımıza baktığımızda zeytinyağı ve su karışımı homojen bir karışım değil, heterojen bir karışımdır. Ve zeytinyağı suyun üzerinde birikmiştir. O zaman karışımı ayırma hunisine aldığımızda aşağıdaki vanayı kullanarak yoğunluğu fazla olan su öncelikle kaptan ayrılarak karışımı birbirinden ayırmış oluruz. Damıtma. Birbiri içerisinde homojen olarak dağılmış sıvıları kaynama noktalarından yararlanarak önce buharlaştırıp sonra yoğuşturarak yapılan ayırma işlemine denir. Damıtma yönteminde sıvı sıvı homojen karışımlar ayrılır. Oluşan karışımlarda biliyoruz ki sıvılar içerisinde kaynama noktası da ayırt edici bir özelliktir. Kaynama noktası farkı kullanılarak kap içerisine alınan homojen karışım ısıtılır. Isıtma işlemi sonucunda kaynama noktası düşük olan kabı önce terk eder, buharlaşır. Ve bu gördüğümüz tüpte etrafında gezen soğuk su da tekrar yoğunlaştırarak diğer bir kap içerisinde biriktirilir. Böylelikle kaynama noktası düşük olan kabı terk edip diğer kap içerisinde biriktirilerek ayırma yöntemi gerçekleştirmiş olur. Tabii bu ayırmada %100 bir verim bekleyemeyiz. Çünkü biliyorsunuz ki buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşebilen bir olaydır. Çözelti damıtma kabında ısıtılınca kaynama noktası düşük olan sıvı kaynayarak karışımdan ayrılmıştır. Tekrar sıvılaştırılarak başka bir kap içinde biriktirilir ve böylece ayırma işlemi tamamlanmış olur. Eleme. Değişik iriliğe sahip olan katı maddeleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Katı katı karışımlarda tanecik boyutu birbirinden farklı ise eleme yöntemi elverişli bir yöntemdir. Eleyerek küçük taneli olan katının elekten aşağı düşmesi, daha iri taneli olan katı maddenin ise eleğin içerisinde kalması sağlanarak ayırma işlemi gerçekleştirilir. Süzme, katı tanecikleriyle karışmış olan sıvı maddeleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Tabii ki bu yöntemi kullanabilmek için katı madde sıvı içerisinde çözünmemiş olması gerekir. Yani katı sıvı heterojen karışımlar için kullanılan bir yöntemdir. Böylelikle süzülerek katı sıvı birbirinden ayrılmış olur.
Mıknatıs ile ayırma. Mıknatıs tarafından çekilen bir maddenin olduğu karışımlarda mıknatıs tarafından çekilen maddeyi karışımdan ayırmak için kullanılır. Biliyoruz ki mıknatıs demir, nikel, kobalt ve çelik gibi maddeleri çeker. Bu maddeleri karışımdan ayırmak için mıknatıs kullanılır.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.